Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'ın Osimhen transferi dolayısıyla kendisiyle alakalı bir bekleme süreci oluyor. O sürecin çok uzamasından rahatsız oluyor. Bununla birlikte bir ortak arkadaşları vasıtasıyla Fenerbahçe'nin önemli bir ismine bir mesaj gönderiyor. Diyor ki ben Fenerbahçe'ye transfer olmak istiyorum. Bu bilgi tabii ki en hızlı şekilde Sayın Başkan Ali Koç'a ulaştırılıyor. Ali Koç Hakan Çalhanoğlu'nun bu mesajının ardından konuyu bizzat kendisi ilgilenmek üzere devralıyor. Hakan tabii bu mesajın hemen ardından başkan seviyesinde devreye girmesi dolayısıyla çok memnun oluyor. Çünkü açık konuşalım, Galatasaray'a dönmek istiyorum noktasında daha fazla değer görebileceğini düşünüyor Galatasaray ama Galatasaray tarafından o reaksiyonu alamıyor. Fenerbahçe tarafı direkt başkan seviyesinde muhatap olduğu için Hakan da çok mutlu oluyor ve Hakan'la sözlü olarak tabii ki Sayın Başkan'ın yaptığı görüşme mali anlamda çok detay konuşulduğunu söyleyemeyeceğim ama aşağı yukarı Hakan'ın istekleri öğreniliyor. Başkan bunlara olumlu bakıyor ve Fenerbahçe Inter'in kapısını çalıyor. Inter'den oyuncunun şartlarını öğreniyor ve size geri dönüş yapacağız şeklinde ilk temas kuruluyor. Bundan sonra benim beklentim Fenerbahçe'nin çok konuşulan otuz milyon ve üstü bonservislere vermesinin imkanı yok. Hatta on beş milyon euronun dahi üzerine çıkabilme imkanı yok. Şöyle bir formül olabileceğini düşünüyorum. Bir kiralama bedeli ve zorunlu satın alma maddesi, tıpkı Orkun Kökçü'de olduğu gibi. Buna benzer bir anlaşmayla Fenerbahçe Hakan Çalhanoğlu transferini çözebilir. Bu iş bu hafta içerisinde, bilemedin önümüzdeki hafta içerisinde olumlu veya olumsuz noktalanır diyorum. Benim transferle alakalı beklentim bu.